Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi nasıl tek tıkla şifre vermeden yükseltebiliriz ona bakacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz bir deneme hesabı. Yani genelde kullandığım deneme hesabı bu şekilde on bin takipçi ulaşmış. Bunu yeni açtım sizlerle beraber yavaş yavaş yükseltelim diye. Yani yeni olmasına rağmen takipçi, beğeni, izleme konusunda almış başını gidiyor. Peki bize bunları nasıl yapıyoruz? S M A nokta com nokta t r sayesinde öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt hızlı üyelik kısmına geliyoruz. Arkadaşlar sizlere şöyle bir şey söylemek isterim. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videomuza girip bakın yine bu sistemi göreceksiniz. Güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Direkt geliyorsunuz Google ile kaydınızı oluşturabilirsiniz veya Gmail hesabınızla anında kaydınız oluşuyor. Ya da sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girip e-posta, telefon ve şifre girerekten anında üyeliğinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen baktığımızda zaten sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem. Neden? Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var. Paket fiyatları da o kadar ucuz ki birazdan göreceğiz. Gerçekten bana hak vereceksiniz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Telefondan giriyorsanız sağ üst köşede üç çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara bulunmaktadır. Herhangi birini seçip tutar girdikten sonra telefon numaramızı girip bakiye ekle basıyoruz ve bakiyemiz anında ekleniyor. Hemen geliyoruz TikTok için takipçiye. Sadece takipçiye bakmayın. Beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü sistemi sizlere hem gönül rahatlığıyla önerebiliyorum hem de ucuz, güvenilir bir sistem arkadaşlar. Baktığımızda bin adet takipçi on beş T L. Hiçbir şey. Gerçekten hiçbir şey. Diğer sistemlere bakın. Bu sistemin ne kadar ucuz ve ne kadar güvenilir olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Link yerine direkt kullanıcı adımızı giriyoruz. Miktar diyor. Bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla iki bilemediğiniz üç dakika içinde geliyor. Herhangi bir bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Zaten birazdan gelen tüm takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki sistemle ilgili bir sorun yaşarsanız direkt destek sistemine gelip konu mesajı yazar, bileti göndere basarsanız anında sizlere dönüş sağlanır. üç bin yedi yüz yetmiş üç takipçimiz var. Tamam, dediğim gibi genelde iki üç dakika içinde geliyor. O yüzden videomuz uzamasın. Videomuzu durduralım. Tüm takipçilerimiz gelsin. Bizler videomuza öyle devam edelim. Evet dostlar, videoyu kapatır kapatmaz anında takipçiler geldi ve şu an üç bin yedi yüz doksan altı takipçimiz oldu. Sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Kaçırmanızı asla ama asla istemiyorum. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.